My chest no fucking blouse up. Bitch, I make it rain shower. You did that. They wanna know a thing about you, you conceal that. Hit 'em.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emrah, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, yuvarlak facecam yapımını göstereceğim. Camtasia Recorder sekizde arkadaşlar. Camtasia'nın dokuz versiyonu çıkmış ama ben Camtasia sekizde editlerimi yaptığım için Camtasia sekizde göstereceğim. İkisinin de aynı mantık, sadece birazcık daha grafik olarak değişmiş ve editleri de editlerde bazı efektler değişmiş. Olay bu abi. Başka hiçbir şey değişmemiş yani. Camtasia dokuzda baktım ben. Yani arkadaşın e, bilgisayarına bağlanıp. E, şimdi arkadaşlar e, ben burada bir klasör oluşturdum. Masa üstünde görüyorsunuz şu an. Buna giriyoruz abi. Bu benim daha önceden e, bu videoyu çekip de e, bilgisayardan silmeme olan bir şey yani, her neyse. Orası karışık, karışık abi. E, bize gerekli olanlar bir green screen'imiz yuvarlak, bir de çerçevemiz yuvarlak ama P N G. Bu yuvarlak P N G bir çerçevemiz var. Şimdi abi aşağıda Camtasia'm açık benim. Şunu böyle küçük yapıp bunları böyle, bu üç klasör bana lazımdı. Buraya taşıyorum abi. Burayla işim bitti. Bunları da ben upload edip veririm. Sadece green screen, e, e, bir de şeyi e, P N G çerçevemizi. Şimdi arkadaşlar böyle karşımızda <laughs> tipe bak. Burada işte hepinize merhaba arkadaşlar gibisinden konuşuyorum. Ee, tabi video çekme programı çekmemiş, o ayrı bir mesele. Şöyle kendime bir şişko yapayım. Şöyle. Dik çektiğim için arkadaşlar böyle bir sıkıntılar da yaşıyorum. Şimdi arkadaşlar videomuz burada. Tamam. Şimdi green screen'imizi üçüncü sıraya, şuradan da birazcık keseyim. Şöyle bunu keseyim. Delete, delete. Kes abi. Bu kadar yeter. Bunu da böyle koyuyoruz abi. Hepsini aynı boyda getiriyoruz arkadaşlar. Getiriyoruz. Getirdikten sonra görmüş olduğunuz üzere bu neden böyle kasıyor? He, çözünürlükleri aynı olmadığı için. Şimdi arkadaşlar böyle gör, gör, gördüğümüz üzere böyle sıkıntımız oldu. Bunu nasıl düzelteceğiz abi? Şimdi arkadaşlar burada kendi video çektiğimiz video var. Buna tıklıyoruz. Direkt zaten programımız bize böyle şey gösteriyor, yönlendirmeyi falan gösteriyor. Ama buna basmayacağız arkadaşlar. Ben direkt şey yapacağım. Bunları böyle oynatacağım. Tamam abi. Sonra bunu böyle oynatacağım biraz. Şöyle. Sonra bunu böyle tam ekran yapacağım. Çerçeveyi de düzeltmemiz gerekiyor.
A- abi ben videodayım diye fazla önem vermiyorum. Onu da söyleyeyim size. Sonra şimdi abi buna basıyorum. Şöyle büyütüyorum. Şöyle. Ve sonra bir daha videoma basıyorum abi. Bunu da buradan yukarıdan yükseltiyorum. Hiçbir yerde siyahlık kalmayacak şekilde. Sonra çerçevemizi düzelteceğiz. O ayrı bir mesele. Sonra çerçevemize tıklıyoruz şuradan. Ee, çerçeve tıkladım. Ama heh, tamam. Tam gelmiş işte o. Ee, bu üstten neden gelmedi? He. Anca bu kadar olmuş. Pardon. Sonra bir daha video aracıma düzel şey yapıyorum. Ben videodayım diye tam böyle özen vermiyorum. Abi. Sonra bunu böyle yine sol tarafa doğru kaydıralım. Büyütelim yani. Ve görmüş olduğunuz üzere böyle oldu. Şimdi diyeceğiz ki tamam eyvallah. Dur bak şurada da bir yeşillik var. Dur. Hepsini düzelteyim. Şöyle. Buna da bastım. Bunu da düzelttik. Şöyle kaydır. Şöyle. Abi düzelttik. Tabi zor abi. Gerçekten zor. Sonra görmüş olduğunuz şu sağ taraf köşede bir ayrıntı var. Burayı da büyütüyoruz. Şimdi diyeceğiz ki böyle yaptık. Nasıl yapacağız şimdi bunu? Abicim bunu kaydediyoruz direkt dört yüz seksen p olarak. Bunu kaydettikten sonra ee, şöyle ben YouTube'la ilgili desktop, tamam, buna kaydediyorum. Hızlı hızlı biter şimdi. Bu arada abi <laughs> son çektiğim Atom Tost videosunda da bayağı görüntülenme geldi. Bunu da söyleyeyim. Yani çok teşekkür ederim. Şu an üç yüz kaç aboneydim bilmiyorum. üç yüz otuz iki abone. Bu videomu da bugün çekip atmam gerekiyor. Yarın da e, mouse imlecini değiştirme göstereceğim. Bakın şöyle. Bunu ben hiçbir programda yapmadım abi. Bilgisayarın kendi özelliği bu. Herkesin bilgisayarında olan bir özellik. Ama yazılımdan yazılıma göre değişir. Daha güzel efektler de olabilir ama e, ben de bunu kendi bilgisayarımda şey yaptım. Klavyemde de güzel hızlandırdım böyle. Klavyemi daha fazla hızlandırdım. D P I ayarını çıkardım mouse'un. Bunları da yarınki videomda abi size göstereceğim. Bu videomda saat yedi buçuk, saat sekiz buçuk dokuzda da bu videom yüklenir. Ee, birazcık gecikti, kusura bakmayın. üç yüz otuz iki aboneye de çok teşekkür ederim bana abone olan arkadaşlara. Olmayanlara da teşekkür ederim. Hepinizi sevdiğimi de biliyorsunuz inşallah. Şimdi ben nereye abi kaydetmiştim? Desktop. Yani buraya. Buraya kaydettim bu videomu. Son diyorum. Tamam. Abi aşağı çektim.
Direkt yaptığımıza dair Google'da sekme açıldı. Şimdi abi görmüş olduğunuz üzere benim videom orada. Buna tıklıyorum. Sonra bu United denilen şeye tıklıyorum. Bu ne abi ya? Google'a gideyim, direkt bildirim yağmuru geliyor. Abi gördüğün sesi de kıstım ben videonun. Bakın direkt benim kafam. Burada konuşuyorum böyle. Green screen'im. Çerçevemi de yaptım. Tabi bu şurada da ayrıntıları unutmayalım. Şimdi abi bunu Camtasia'm açık zaten. Sonra bunları böyle siliyorum abi. Bunları böyle siliyorum. Sonra import media diyorum. Masaüstü diyorum. Videomu kaydettiğim yere gidiyorum abi. YouTube'la ilgili. Camtasia e, United dosyamın ismi. United'ı buraya çekiyorum abi. Çektiğim videoyu buraya ekliyorum. Sonra abi buradan bunu büyütüyorum. Siz facecam'inizi nereye koyacaksanız koyduğum yere, sonra böyle gidiyor. Merhaba arkadaşlar gibi. Sonra Camtasia'mızı yükledik videomuzu Visual Pro Peter per, her neyse Visual diyoruz işte, buna tıklıyoruz. Sonra videomuza tıklayıp Remove a Color diyor. Sonra e, buna basıyoruz abi. Select Color diyoruz. Sonra buna basıyoruz. Ve gayet güzel bir şekilde çerçevemiz çıkıyor. Tabi etrafta yeşil şeyler olabilir. Ee, yeşillikli şeyler olabilir. Ha, bu kadar videoda da uğraşmadığım için öyle kaydede kaydede yapabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Mikrofonumda böyle tutmamdaki sebep daha yazılım driver'ını bulamadım. Varsa va eğer driver varsa bu mikrofon lütfen alsın, yoksa mikrofonumu satıp B M sekiz yüz elli ya da C bir, e, Behringer C bir almayı düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.